Murat Sözmen Ustam. Nasıl, daire mi villa parası mı artık? Sen de yorumlarda yaz bakayım. Aynalı kuyruklar kuşun içinde arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine damızlıkların olduğu bölümdeyim. Ama videomuz burada geçmeyecek arkadaşlar. Sizlere baştan uyarmak istiyorum. Yine çok heyecan dolu ve zevkle izleyebileceğiniz size bir video hazırladım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz, keyifle izlersiniz. Uçum videosu atlatmadan izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza üye olmayan arkadaşlar, sizler de kanalımıza üye olarak destek verirseniz teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomuz burada geçmeyecek. Yemlerini verdim. Bakın hemen saldırdılar arkadaşlar. Birkaç gündür de iş yerinde yoğundum. O yüzden sizlere videoyu hazırlayıp yükleyemedim arkadaşlar. Aslında video hazırdı ama yükleyemedim. Kusura bakmayın. Şimdiden tekrardan herkese keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Belki çoğunuz açtınız ama Almanya'da henüz biz açmadık. Son zamanlarda çiftlerimiz ne alemde, kimin altında hangi yumurta var, kimin altında hangi yavru var, çoktandır sizlere bilgi vermiyorum arkadaşlar. Hep uçum videolarıyla devam ediyoruz. İnşallah bir sonraki videomuz damızlıkların bölümünde olacak. Sizlere hangi yavrularımız, hangi çiftlerimizde neler var, neler yok belki merak ediyorsunuzdur. Onlar hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir gösterelim. Karaynalı akkuyruk yavrumuz yeme düştü çok şükür. Burada da bakın arkadaşlar, dev kara kanat posta yavrumuz maşallah büyümeye başladı. Evet arkadaşlar, hem videonun başı hem de sonu olsun. Sonunda da tekrar konuşup sizleri sıkmak istemiyorum. Şimdiden her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Takipte kalın. Pişman olmayacaksınız.
Evet değerli takipçiler, videomuz yakışıklarla devam ediyor. Şu an sizlerin de gördüğü gibi şöyle göstereyim. Yakışıkların kümesindeyim arkadaşlar. Da sizlere kuşları <laughs> göstereyim. Şu kara karanfilli, ondan sonra kara dervişeli, sonra şu üstteki kara kişbir kuyruğu beyaz. Ondan sonra arkadaşlar sahiplendirdiğimiz kuşlar arasında ustamız tüyünce hayrını görsün. Bugün arkadaşlar yine çok güzel bir uçuş videosuyla devam edeceğiz. Yakışıklılardan birkaç tane seçeceğim arkadaşlar. Şöyle uçan kahramanlarla birlikte kaldırmayı düşünüyorum. Bakalım ne derecede başarılı olacağız. Seçtiğim kuşlar sizlere arkadaşlar birazdan tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyu lütfen atlatmadan <laughs> izleyin. Evet değerli takipçiler, sizler için 9 tane yakışıklıların içinden en yakışıklısını seçtim. Bunlar geçen yıl uçan kuşlarımızdı arkadaşlar. Bir kış yattılar. Yalnız videonun başında gördünüz, sırtı kızıl aynalı ve saraynalı kuyruk. Bunlarda maşallah bir kondüksiyon eksikliği yoktur. Ve özellikle sırtı kızıl aynalı akkuyruk arkadaşlar, Allah esirgesin. Devamlı kalkıp kalkıp gidiyor. Yerini aramaya, atılmaya <laughs> gidiyor. Çok şükür geri geliyor, burayı öğrendi. Aynı şekilde geçen yıl eski takipçilerimiz bilir. Apraş da çetin bir ceviz. Mor ispir arkadaşlar bir iki tur atıp indi. Başka da uçmadı. Onu da yeni katıyoruz sayılır. Bakalım arkadaşlar. Heyecanlı bir dakikalar bizi bekliyor. İnanın ben de sizden daha heyecanlıyım. Bunlar da hep kendi kendine kalkıp şov yapıyorlar. Bakalım nasıl uçacaklar. Ben de merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar bu kişbir kuyruğu tutarken pulu parmağıma geçti. İnanın parmağımı öyle bir kanattı ki, ama sizlerin canı sağ olsun. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Uçan kahramanları bırakacağım sonra bunları. Evet değerli takipçiler, uçan kahramanları ilk önce şöyle birkaç tur attırıyorum, hırslarını alsınlar. Ondan sonra yakışıklarla birleştirip hep birlikte kaldıracağım. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar burasını. Uçan kahramanları hep seyrediyorsunuz. Onlar biraz uçarlar. Sadece önden ne yaptığımı sizlere söylemek için birkaç saniye göstermek istedim. Evet arkadaşlar, ustalar, değerli takipçiler, şu an yakışıkları da bıraktım. Şöyle bir bölük birbirine karışsın, kaynaşsın, birbirlerini biraz tanısınlar. Çatıda da durum bu vaziyette arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah bölük tam bir rengarenk şaheser oldu arkadaşlar. Daha güzelleri sizlerin olsun inşallah. Buradan Murat Sözmen'e selam olsun. Bir videoda diyordu, abi bir daire parası uçuyor. Şimdi biz de arkadaşlar bir villa parasını birbirine kattık. Uçuracağız bakalım. Geri dönecekler mi? Uçacaklar mı? Ben de sizin kadar merak ediyorum arkadaşlar. Evet. Ustalar, abiler, değerli takipçiler. Şu an bütün kuşlarımız yerde birbirine ısındılar. Böyle bir yarım saat sevişip koklaştılar <laughs> tabiri caizse. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hepsini kaldırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Morris bir kalktı. Morris bir arkadaşlar bakın. Enginden uçuyor niyeyse. Patikli kara gümüş kuyruk uçuyor arkadaşlar. Diğerleri fıs. Bana şov yapıyorlardı. Tek tek kalkıyorlar ama uçurunca da görüyorsunuz. Sadece sırtı kızıl aynalı ve sarı aynalı arkadaşlar kuşun içinde, bir de kara gümüş kuyruk. Allah'ını seveyim senin.
Morris bir şuraya gelmiş. Neyse bunlar da ham arkadaşlar. İşte 1-1, 2-2, 3-3 yakışıkları da uçuracağız. Artık elvanları çok şükür bir düzene koyduk. Bakın arkadaşlar, sırtı kızıl aynalı devamlı ayrılıp gidiyor. Geçen yıl saraynalı kuyruk böyleydi. Yerini arıyordu. Bu yılda sırtı kızıl aynalı kuyruk. Kuşun başında en yukarıda. Bakın arkadaşlar, bölük inmesine rağmen sırtı kızıl illa sona kalıyor. Aynen geçen yıl Saraynalı'nın yaptığı gibi. Ama havada seyretmek de bir başka güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle size yakınlaştırayım. Allah'ına kurbanım senin. Allah'ım esirgesin. Hem görüntüsü hem de yiğitliğine bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Tek başına bunu seyredebilirim arkadaşlar vallahi. Beyaz postayla geçen yıl Saraynalı'nın yaptığını yapıyor vallahi. Bu görüntüleri hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Sırtı kızıl aynalı kuyruğu bırakın uçurmayı, telin arkasında bile kanatlı bırakmazlar. Haksızsam haksız deyin arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi söyleyin. Bir daha deneyeceğim biraz sonra arkadaşlar. Evet, kırmızı gümüş kuyruğumuz tekrar kalktı arkadaşlar. Ama indi. Sizlere görüntüleyemedim. Şöyle bakın arkadaşlar. Bölük maşallah maşallah. Murat Sözmen Ustam. Nasıl, daire mi villa parası mı artık? Sen de yorumlarda yaz bakayım. Aynalı kuyruklar kuşun içinde arkadaşlar. Kara gümüş kuyruklar 3 oldu. Hay Allah'ınızı seveyim sizi. Bakın aynalı kuyruklar bölüğü nasıl çekip götürüyor arkadaşlar. İki kuş fark ediyor işte, takımda da futbolda da böyle. Bir oyuncu, iki oyuncu bir takımı götürüyor arkadaşlar.
İsimli kuş uçmaz, iri kuş uçmaz diye nereye gelsin? Bakın elvanlardan daha şahan uçuyorlar. Evet. Kişpir akkuyruk da kalktı. Apraş da kalktı arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, yine çatının üzerine çıktım. Görüntümüz bu şekilde. Yalnız gözüm mü değdi, ne oldu yine? Patikli kara gümüş kuyruk arkadaşlar. Atılmaya gitti, gelmedi. Evet. Küpeli kara gümüş kuyruk gesi de uçuyor arkadaşlar. Bakın. Allah'ım esirgesin. Kara gümüş kuyruğumuz 4-5 tane oldu. Diğer patikli de geldi arkadaşlar. Mor ispirle oraya kondular. Tabii kuşlar şu an birbirlerine alışık değiller. Hem de kış boyunca yattı arkadaşlar yakışıklılar. O yüzden anlayışla karşılamak lazım. Aynen elvanların olduğu gibi ilk başta onlar da uçamıyordu. Birkaç gün bunları da böyle birlikte uçurursam şu an şu keyfi arkadaşlar sizlere kamerada ne kadar yansıtıyorum bilmiyorum da gerçekten hani klasik olacak ama anlatılmaz yaşanır gerçekten de. Arkadaşlar çatının üstüne çıktım yine. Yakışıkları içeriye aldım. Sadece bir tane kişpir kuyruğu beyaz içeriye girmedi. O da uçmuyor. Geçen yıl çok güzel uçuyordu, hamlamış. Çarçırlı yavrumuz dayanamıyor ama biraz zorluyorum. Sülaçlısın arkadaşlar.
A bulutunun maşallah açıldı arkadaşlar hamı. Mehmet İnanç kardeşim beni seyrediyorsa bize layık gördüğü için bu hediyesinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Bölüğümüze gerçekten de yakıştı. Evet, hiçbir arkadaşlar. Geçen yıl süper uçuyordu. Aynı şekilde patikli kırmızı gümüş kuyruk da gel gel gel. Neyse. O da hamlamış, o da uçamıyor. Bırakayım insinler arkadaşlar. Gel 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 gel. Evet değerli takipçiler. Yine sabahın erken saati. Sabah eğitimi arkadaşlar. Bakın kuşlar artık kameraya bile yakalanmıyorlar arkadaşlar. Bakın nasıl lef ata ata gidiyorlar. Maşallah maşallah. Allah'ım esirgesin. Tam bir karışma bölüğü oldu arkadaşlar. A sadece kuştan ayrıldı. Bu tarafa geldi. Kuşları da bu tarafa çekiyor. İşte içinde birkaç tane böyle ayak uydurulan olmazsa böyle oluyor arkadaşlar. Bakın A şimdi o da böyle katıldı. Galiba diyeceğim ama tam katılamadı. Ama günden gün arkadaşlar bölük ilerliyor. Ne diyorsunuz? 2 haftada arada kaydettiğimiz yolu siz de seyrediyorsunuz. Kısa bir sürede uzun bir yol aldık galiba. Ulan a kuşları çekme bu tarafa. Gel kon bakayım.
Evet değerli takipçiler, bölüğümüz yine sabah eğitiminde, artık bulutların altında arkadaşlar. Görüyorsunuz. Belki biraz zor görüyoruz ama şu an bulutlara doğru yükseliyorlar arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Yoksa görmek mümkün değil.